Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Yine bir cuma günü etkinlikleri videosuyla karşınızdayız. Etkinlikleri bitirdik arkadaşlar. Bakalım hep beraber ödülleri açacağız. Neler çıkmış, neler kazanmışız. Bu dandik ödüller nelermiş sırayla görelim. İlk önce şu paketimizi açalım. Bayağı bir paket var ama her zamanki gibi bu kadar çok paket olmasına rağmen yine çöp. Emin olun. Ya bence öyle yani. Bunu da açalım. Babacığım kapıyı kapatır mısın? Şu ödülümüzü de açalım. Gördüğünüz gibi bunda da pek bir şey vermedi. Şu ödülümüzü açalım. 2-2-1 kart her zamanki gibi. Bu bölümde şunlar kalmış. Sırayla bütün etkinliklerin ödüllerini açacağız. Ne varsa şu sarı paketlerde var zaten. Onda da ne vereceğini bilmiyorum. 5 kart, 10 kart. Geçen 75 kart verdi. Evet geldik. Bakalım bu sarışın bomba bize hangi ödülleri verecek. Vallahi yine Vega'ya verdi arkadaş, ben anlamıyorum ya. Zeus'a niye doğru düzgün kart vermiyor? Şu etkinlik var mıydı? Yok. Şunu açtık. Sırada bu var herhalde. Evet, bunu da açalım sıradan. Bakalım bunda ne verecek. 1-1 gidiyor.
Vallahi mega paketler ve ultra paketler daha iyiydi. Şimdi bunu niye vermiyor? Niye oyundan kaldırdı? Oyundan kaldırdığı gibi satışa sunmuş. Ya çok adi bir oyun ya. Hiç oyuncular lehine bir gram bir şey yaptığı yok. Yani sen diyor karakter açsan bile ne diyor? Parayla diyor satın alacaksın diyor. Artık ben sana diyor ultra paket de vermiyorum. Verme oğlum, elinde sonunda bu sistemi mecbur değiştireceksin yani. Ama ne yazık ki bizim vatandaşımız o paketleri alıyor. Ben de anlamıyorum neden aldığını. Evet, buranın son paketi. Bunu da açıyoruz. Bunda da pek bir şey vermedi. Bir dakika, sıradan gidiyorduk. Bunu açtık. Bunu açtık. Sırada bu var. Bakalım bunda ne çıkacak merak ediyorum. Belki bunda doğru düzgün bir şeyler çıkar diyecektim. Kafadan bunu açtı bakalım. 15 kart bence. Fena değil. Bunda yine Vega'ya bonus verdi. Anlamıyorum arkadaş ya. 50 yeşil para. 150 elmas. Burada ne çıkacak bakalım, efsaneler. 100.000 altın. Bir efsanelerimiz daha var. Burada da Işık Kraliçesi'ne kart verdi. Şunu alıyoruz. Şu paket. Yine 1-1. Bakalım burada başka hangi paket kaldı. Evet. Bunlar da ne çıkacak merak ediyorum bakalım. 10 kart. 2 kart. 2 kart. 5 kart. 1 kart. 3 kart. Fena değil gibi. Evet. Anubis'te ne veriyormuş? 40 kart, 53 kart. Valla güzel kart verdi de 5000 kartı nasıl tamamlayacağız? 53 kart güzel. Herhalde bir tane daha var. Ondan sonra başka var mı ona da bakacağız.
Şampiyon paket. 1-1 kart. Her zamanki gibi. Şundan ne çıkıyor bakalım. Yine bir kart. 85.000 altın. Bunda da bir kart. Penaltı bileti. Dünya kadar penaltı biletimiz var. Kaan'ın okul tatil oldu. Şu etkinliklerden herhalde bir bu kadar penaltı biletiyle bir 3-4 seri bitirir gibime geliyor. Yani 3-4 haftayı bitirir. 4000'den hesaplarsak. Herhalde bir 150.000 şans kartı falan alır Kaan. Başka ne var? Şu var. Yine 1-1. Bakalım. Burada ne çıkıyor? 2 kart. 1 kart. Evet, buranın son etkinlik paketi. Hiç alakasız karakterlere verdi biliyor musunuz? Hiç alakasız. Hiç alakası olmayan. Anlamadım ne yaptığını bu oyun. Herhalde son etkinlik olması lazım. Başka var mı bilmiyorum. Şunu da açalım. Burada da 1 1 2 2. Şu paketi açalım. Kaç etkinlik bitirdik vallahi onu da bilmiyorum. Şu var. İyi, Kızıl Kılıç'a 10 kart verdi. 2500 şans kartı. Bir işe yaramaz. Yine yoklukta iyidir. Burada 1-1. Buranın son paketi bakalım. Burada ne verecek? Yine Vega Mega vermesi iyi vallahi. İyi, Allah'tan pençeye 10 kart, 12 kart verdi. Pençe 4 oluyor ve 5 oluyor. Ne yazık ki 6 olamıyor. Burada var mı etkinliğimiz? Yok. Burada var mı?
Yok. Herhalde bütün etkinlik ödüllerini açtık arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim. Burada elmas kesiyor mu? Bu turnuvayı biliyor musunuz acaba? Bir aralar elmas kesmiyordu. Şimdi acaba elmas kesiyor mu? Çok merak ediyorum. Evet, bütün ödülleri almışız. Taraftarlar filan önemli bir evrak değil. Bu arada yeni setler arkadaşlar, bu siber komutan da bence çok havalı durdu. Yakıştı da yani. Şimdilik bunları kullanıyorum. Nerede bizim penaltımız? Kaç biletimiz varmış? Arkadaşlar 365 tane penaltı biletimiz var. 101 tane X3'ümüz var. 43, 155 bunlar ne onu da hiç bilmiyorum. Bayağı bir şeyimiz var yani. Onu da Kaan zamanla bitirir. Herhalde bir 2-3 turnuva biter bildiğim kadarıyla. Cuma günü etkinlikleri bu kadar arkadaşlar. Alacak başka bir şeyimiz yok. Şurada buna hiç değmez. Hiç girmem. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Etkinlikler bu kadardı arkadaşlar. Hayırlı geceleriniz olsun.